Roblox başlıyor.
Evet canlar, Roblox'ta önümüze bir sürü parkur gelecek ve parkura en uygun tekeri çizerek şampiyon olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak ya, burada hatırlıyor musun? Seninle daha önce teker çizme oyunu çok fazla oynamıştık. Rastgele başlıyorum. Bir tane böyle yuvarlak teker çizdik, başladık. Şimdi bize araba verecek bir tane. Çizdiğimiz tekere uygun. Dostum arabaya da bindik gördüğün üzere.
Hey.
Şimdi bu arabayla parkurları geçeceğiz ama biz şu an basit bir klasik teker çizdik. Bu teker yeterli olmayacak. Sebebi niye biliyor musun?
Ama zaten kötü olur.
Çünkü önümüzde rastgele parkurlar var. Bak buralarda bile zorlanıyor, geçemiyor, tekerimiz değiştirmemiz gerekecek.
Allah. Bence ne yapalım biliyor musun? Tırtıklı bir şey yapalım.
Ama dostum buralarda tırtıklı geçmez ki. Baksana bu tekerler yuvarlak için bence. Şu an yuvarlak buralara uygun diye düşünüyorum. Ya sence ne düşünüyorsun?
Gitmiyor. Arabamız gitmiyor.
Gitmiyor mu?
<laughs>
Ya şu an anlamadı.
Aa, buradan çok uygun geçer.
Buradan çok uygun.
Buradan çok uygun anlamış. Pardon pardon özür dilerim.
Evet, anlamış, gördün mü?
Bence de çok iyi anlamış ama karşı taraftan geçeceğini düşünmüyorum.
Ya.
Şu kısma ne yapacak biliyor musun? Gidip takılacağız diye düşünüyorum.
Ya sanki gideriz ya. Sanki çıkarız gibi.
Emin misin? Hayır dostum, baksana çarp şey çıkamıyorsun.
Hayır. Tersine şey yapmıştın.
Kare mi? Ya da şöyle bir tekerlek. Bence tam denk geldi dostum.
Ya
Kabul ediyorum, bu tekerlek çıkar diye düşünüyorum. Çıkmaz mı?
hop, hayır. Al işte.
Sanki çıkacak. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. <laughs>
Ne yap ne yaptın baba?
<laughs> Evet, çıktı dur.
Ay, yuvarlak değil dostum ama yuvarlak o engelleri geçmiyordu. Bak böyle yerlerde değişik tekerlek yapmamız gerekiyor.
Ya böyle dıgıdık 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 şeklinde geçmeye çalışıyor.
Ama mesela buraya bak çok zor çıkarıyor. Aklıma farklı bir şey geldi canlar. Onu deneyeceğim.
Çapraz mı?
Şöyle. Yani bu daha iyi olur diye düşünüyorum. Çok emin de değilim.
Hadi bakalım.
Yukarıdan gelecek şimdi arabamız.
Evet, güzel oldu, kaldım.
Hayır takıldım. Ha yok yok takılmamış dostum. Gaz vermemişim.
Ya, ya traktör gibi gidiyor.
Bak bu daha iyi oldu.
Ortala.
Mesela buralarda düzleştirmemiz mi lazım?
Ortala ya. Bak ama ben gitti ortasına düş demedim ki.
Ama te, araba sürekli hareket ediyor.
Ortala dedim.
<laughs> Bak arabayı kontrol etmesi çok zor.
Tam ortadan git ya.
Bence burada ne yapalım biliyor musun? Burada yuvarlak tekere dönelim dostum. Aa şey bitti, boya bitti. Çizemiyorum daha fazla. Böyle bir tekerimiz oldu.
E böyle de olmaz ki.
Şu an aşırı tatlı bir tekerimiz oldu bak.
C şeklinde.
Bununla mesela gidebiliyorum bak düz. Diğeri tırtıklı olduğu için yönetmek... Aa bir dakika, kenarlarından geçerim böyle.
Tırtıklı tırtıklı. <laughs>
Şu an bence böyle daha mantıklı oldu canlar. Bu şekilde idare edebileceğimizi düşünüyorum.
Hem çıkabiliyorsun hem dönüyor.
Burayı da çıkarsak. Aynen. Aynen mükemmel oldu bence. Özel bir teker bulmuş olduk.
C tekerleği oyuncu ailenin C'su.
<laughs> Şu an on birinci seviyeye kadar geldik. Güzel gidiyoruz.
<laughs> Harikayız ya.
Bence önümüzdeki yerlerde güzel geçeceğiz. Aa şu kısımda takılabiliriz.
Bakalım. He, içinde kalabiliriz yuvarlakların.
Bence de. Ya içinde kalacağız, denk gelecek.
Ya sence içinde kalacağız mı? Sence içinde kalır mıyız?
Konuş.
Kalır mıyız? Bence geçiyoruz dostum.
Hayır, ters dönüyorsun.
Gidemiyor ama gidemiyor.
Nereye gidiyorsun?
Ben yönlendiremiyorum. Bildiğin şu an tamamen kendisi yönleniyor dostum.
Dön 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 dön. Topla gel, topla gel.
<laughs>
Topla. Gel abi, gel abi.
Hadi şuraya geçmemiz lazım.
Çık abi, çık abi şuradan çık abi.
Çıkmıyor. Nasıl bir teker çizeceğim?
X X. Hayır, soru işareti tekerlek mi olur ya?
Soru işareti olsun bu sefer de. Ne olur ki?
Al çıktı.
Buraya çıkıyormuş zaten dostum. Ama sanki gitmiyor gibi.
Hadi gitmeyecek.
Dünk dünk. <laughs>
Tıgırık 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 tık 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 tıgırık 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 tık tık tıgırık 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 tık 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 tık.
Bence böyle fena olmadı. Bak on beşe kadar geldik de hızlanmıyor araba böyle de mesela.
İşte böyle ımıl ımıl ımıl.
Öyle bir şey var. Bak şu kısmı geçelim, tekrardan yuvarlığa yakın bir şey yapalım. Aklımda özellikle çok farklı bir şey var.
Bak çok merak ediyorum.
Özel bir şey deneyeceğim. Bak buraya geçtik ya. Şimdi nasıl özel bir şey deneyeceğim biliyor musun?
Ne çıkacak? Ne çizeceksin?
Şu kısmı şöyle, bu kısmı böyle, bu kısmı böyle, bu kısmı böyle devasa bir teker çizeceğim. Hayır dostum, devamını da almayacağım. Bak tekerimiz özellikle araları boşluklu olacak.
Ne gelecek?
Bak araları boşluklu ve bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu çok daha güzel oldu.
Oo.
Hem de hızlı gidiyor. Sanırım bu oyunda çizebileceğimiz en iyi tekeri çizdik. Başka bir şey daha geldi aklıma canlar. Onu da deneyeceğim.
Ya çok merak ediyorum.
Onu da deneyeceğim.
Çok değişik şekilli e, fikirleri var.
Tekerler geliyor. <laughs> Hayır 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 hayır.
Hayır düşeceğim. Eyvah, Yaz gözünü kapattı.
Parkurda aşağı indik.
Aa.
Aa, bire mi attı bizi?
Hayır sakın. Sak hayır tam gelmişiz. Şu an bir, onu bir tekrar deneyelim.
<laughs> Yaz şok. Eller ağzında.
Onu bir tekrar deneyelim. Onu bir tekrar deneyelim dostum. Biraz sonra da aklımda olan tekeri deneyeceğim de geldim arabamız. Ha bindik. Şu an canlar yirmiye kadar gidiyoruz. Birkaç tane geriye mi attı acaba? Sanki buraya geçmiş miydik?
Hayır, hayır, hayır.
Geçmemiştik. yirmideyiz.
No, no.
Güzel güzel güzel. Fena gitmiyoruz dostum.
Buradan aşağı mı uçacağız?
Hayır aşağı uçmayacağım da şuralara tekerim takılmaması lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Aralara takılırsa kötü.
İyi de sağ sol yaparak gidiyorsun.
Bak bundan sonrasını güzel gidiyorum. Şu an nasıl bir teker geldi biliyor musun aklıma? yirmi üçte de o tekeri deneyeceğim canlar. Ya da bir tane daha gidelim ya. Bu takılana kadar gidelim ya da. Çok emin değilim çünkü güzel bir teker.
Bence de bu çıkmayana kadar bu gayet güzel gidiyor.
Ha.
Şu aradan tam denk getirirsem.
Ya işte araya girmesene. Al kaldık orada.
Tekerimiz takılı kaldı.
Dur. Aklıma iyi bir bilgi geldi.
Ama bu zormuş dostum.
Bence de.
Allah.
Sen mi çizeceksin? Hadi çiz. Dur şunu sıfırlayayım dostum. Çiz bakalım tekeri. Şu an Yağız çiziyor.
Aklına iyi bir fikir geldi Yazım.
Aklına güzel fikir geldi.
Ee, e, bir yaptın, kare yaptın.
Bu mu tekerimiz? Şimdi Yağız'ın aklına güzel bir teker fikri geldi. Onu deneyeceğiz canlar. Belki de bu daha güzel olabilir.
Oo.
Çok emin değilim. Evet buraya geçtik. Bu tekerle buraya geçtik ama şu araya geçebileceğiz mi emin de değilim. Geçer miyiz?
Obidik, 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 obidik gidiyoruz.
<laughs> Birazcık Yağız'ın tekeriyle oynayacağız. Bak dostum seni de geçeriz. Bu özel teker.
Yalnız öndekinin tekerine de benzer bir teker bu.
Hobidik hobidik gidiyoruz. Ha!
Hayır niye gidemiyoruz?
Ha dur geçtim. Git.
Hayır gidemiyorsun. Daha büyük.
Tekeri çok mu ince çizmem lazım? Dostum ben önümden çekilir misin?
Daha küçük yapacağım. <laughs> Bir şunu şuraya kayar mısın?
Bak tekeri şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Tamam, iki nokta da oraya koy.
Şu an oldu gibi.
Çiçek desenli.
Çiçek desenli küçük bir teker yaptık. Şurayı geçersek geçemiyoruz.
Ne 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 ne.
Geçeriz geçeriz geçeriz. Niye biliyor musun? Alçak bir teker olması lazım yaz, yoksa kafamız çarpıyor. Sanki kurtardık burayı.
Evet.
Eğil eğil eğil.
Yaz kafayı sokuyor içeri.
<laughs> Şu an mesela değiştirebiliriz. Bak şu adamı geçelim bence dostum. Hemen değiştirelim.
Dur, dur benim yaptığımı yapayım mı?
Bak özel bir teker çizeceğim. Bak özel bir teker.
Oo.
Noktalarla.
Aynen dostum, noktalarla inanılmaz değişik bir teker çizeceğim.
Ha.
Sanırsın.
Hayır ya, oraya basınca ama gidiyor.
Sanırsın pizzasına şey koyuyor, salam sosis koyuyor. Tık tık tık.
Şuraya basmamam lazım. Ben buraya nasıl teker çizeceğim? Şöyle çizeyim o zaman onu da.
Ya hiç güzel yapmadın ya. Yuvarlak bile değil bu, kare ya.
Bak dostum, inanılmaz inanılmaz güçlü bir teker olacak. Bak hepsini geçeceğim. Bak görüyor musun? Geliyorum ve hızlı gidiyor. İnanılmaz hızlı gidiyor. Sen geçemezsin de buradan ben geçerim bak.
Dengen. Ya dengen şaştı resmen ya. Bir sağa bir sola oynarım.
Hayır dostum, bence güzel. <laughs> Aklıma yeni bir teker daha geldi. Bir dakika, onu da çizeceğim. Şurayı geçeyim.
Bak ya, değişik değişik fikirler geliyor. Ne ara geliyor ya, tam giderken aklına geliyor.
Çok farklı teker fikirleri geliyor. Bir dakika, otuz ikiyi de geçelim canlar. Şurada geçmek için tekerimizi bence küçültmemiz gerekiyor. Buradan geçmez diye düşünüyordum. Geçmedi, evet. Tekerimizi küçülteceğiz.
Evet.
Burada Yağız bir tekerimizi küçültelim dostum. Bak küçük yapacağız ama bir dakika.
Dur ben yapabilirim ya.
E, aklıma geleni yapayım, ondan sonra da sana vereyim dostum. Senin tekerini oynayalım.
Allah. Ne güzel düştü aşağı.
Ama bu teker şuraya çıkacak mı?
En, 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 en.
Çıkmaz.
Arasına ayrık yaptığın için çıkıyor.
Ha, çıkıyormuş çıkıyormuş. Aynen. Sen ne yapıyorsun? Yavaş gel, biz geçemezsin.
Ayrıca sen nasıl geçtin oradan?
Dur dur, özel tekerimle seni geçeceğim. İttirme beni. Beni ittirme.
Ya ama ya.
Beni ittirme.
Git şu tarafa.
Beni itiyor şu an, biliyor musun bu?
E diğer taraftan git. Niye üstümüzden geçmeye çalışıyorsun?
Seni özel tekerimle geçeceğim dostum bak. Özel tekerimle geçeceğim. <laughs>
Kaç! Kaç!
Geçemedik, kaldık. Özel teker, e, tekerin kaldı burada tatlım.
Hayır, kalmaması lazımdı. Niye kaldı ki? Bak ama aşırı hızlı biliyor musun?
Geçemedin. Ama bak ona çarparsan gidemeyeceksin.
Tekerle... Çek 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 çek.
Al işte aynı yerde sen de kaldın ya.
<laughs> Ama çok takılıyor bu teker. Ha, güzel gidiyorum, güzel gidiyorum.
Ha bir dengelesen düşmeyeceksin de aha kaldın.
Şu, şurayı geçtim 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 geçtim. otuz beşte kaldım. Nanik, biz seni geçtik.
<laughs> Nereye gidiyor?
otuz altıya kadar geldik canlar. Şimdi Yağız'ın tekerini görelim bakalım. Şimdi Yağız çizecek. Güzel bir teker çiz ama.
Ama merdivenden çıksaydın da keşke. Merdivenden çıkacak bir şey çiz.
Çıkar çıkar dostum. Yağız'ın tekeri çıkar diye düşünüyorum. Bak özel bir teker çiziyor. Sen öyle kolay mı sandın tekeri?
Bitti.
Bak süper bir teker çizdin dostum. Bu süper tekerle birlikte deneyelim.
Bitti.
Çıkabileceğiz mi?
Tın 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 tın.
Bence Yağız'ın tekeri de güzel oldu. Kötü olmadı. Sadece şuraya çıkar mı emin değilim.
Hop.
Aa, çıkıyor çıkıyor.
Hadi.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Kaldım, adam geçecek.
Ama ama çıkmadı.
Bir dakika. Tamam, değiştiriyorum. Değiştiriyorum dostum. Bu sefer, bu sefer şöyle bir şey yapacağım.
Kaya. Aynısını yaptım.
Aynısını yaptın.
Nasıl aynısı ya? Bu özel teker. Çoklu özel teker yaptık ama gitmiyor, gidiyor.
Gitmiyor gidiyor.
Ha, şu an gidiyor sanırım.
Gitmek üzere. Arka tekerde kaldı.
Şu, şu adam da düştü de ben burayı nasıl geçeceğim emin değilim.
Hadi biraz geri yap, sonra ileri yap. Hızlı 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 hızlı.
Hızlı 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 hızlı.
Heh.
<laughs> Canlar yine farklı bir teker deneyeceğim şurayı geçtikten sonra.
Çok iyi.
Ya oyunun amacı bu zaten.
Allah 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 Allah.
Bir tekerle geçmek değil, farklı tekerler denemek dostum. Yoksa adamı yetişemeyeceğiz, yenemeyeceğiz. Şu an ne deneyim biliyor musun farklı bir şey olarak?
Ne deneyeceksin? Bak ya.
Aklıma böyle bir teker geldi. Bakalım olacak mı dostum? Şu an yeni arabamızla birlikte ineceğiz. Bu daha güzel. Bence daha güzel canlar. Emin değilim ama daha güzel.
Hiç gitmiyor.
Nasıl hiç gitmiyor?
Evet görüyorsunuz.
Yok, hızlı gidiyor.
Bir de arabayı.
Sadece sağ tarafa çekiyor. Son kez Yağız'a da bir teker çizdirmek istiyorum.
Aa.
Adamın tekeri de olmamış dostum. Bak bizim teker daha güzel.
E, ikisi de kare. Ka kare. Konuşamıyorum. Neden acaba? Al düş aşağı düş.
Hayır, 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 hayır.
Düş aşağı. Oradan aşağı düş. Biz bunu biz bunu hak ettik.
Peki buradan nasıl geçeceğiz?
Düş oradan aşağı.
Bir dakika, buradan yeni bir şey çizmem lazım dostum bak.
Ah evet aferin.
Buraya yeni nasıl bir şey çizersem geçerim. Bence şöyle.
Yuvarlak tabii ki ya.
Hayır, yuvarlak oradan geçmez dostum. Geçerse şu geçecek. Aa, niye olmadı?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Bence oldu dostum, tamam.
An.
kırk birdeyiz. Ver arabamızı.
Düştük ya, arabamızı getir.
Arabamız nerede?
Heh.
Bak bu rahat geçecek buradan mesela. O zorlanarak geçti ama biz rahat geçeceğiz. Görüyor musun?
Ya bırak.
İnanılmaz rahat geçtik. Hayır, çok rahat geçtik dostum.
Burak geçmiş halimiz mi?
Tabii rahat geçmiş.
Tararat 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 aşağıyı çok güzel boyladık.
<laughs> Son kez Yağız'ın da çizmesini istiyorum canlar.
Harikayız.
Son bir Yağız'ın tekeriyle daha oynayalım. Bakalım ne çıkacak.
Dererot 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 tut tut. Evet. Güzel.
Tamam, güzel. Güzel dostum. Küçük de olsa bir tekerimiz var. Yamuk gibi gözükse de. Arabamız nerede?
Arabamız. Ver arabamı. Onun arabasına bak.
O geçemiyor ama dostum.
İşte geçemiyor ama sen de geçemiyorsun.
İşin garip tarafı biz de geçemiyoruz.
Ya şunu ortalasana.
Bak şöyle gitmemiz lazım. Han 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 han. Biz geçtik ama bak Yağız güzel çizmiş tekerleri, tamam mı?
Hayır.
Güzel bir şekilde geçebildik en azından.
Evet. Peki bu önümüzdeki şey ne?
Burada kalacağız.
Evet, ben benim uzman benim uzmanlığımla çok büyük yapabileyim.
Daha büyük.
Hadi bakalım. Yağız'ın uzmanlığıyla çok büyük yapsın, geçelim dostum.
Hop.
Hop, tamam, bitti.
Dur, bitmedi.
Bakalım dört tane daha var. Onu nereye kullanacaksın? Tamam.
Bitti.
Şu an bitti dostum. <laughs> Senin uzmanlığınla bu alanı geçebileceğiz mi merak ediyorum. Şu an yeni gelen arabayla burayı rahat geçeriz diye düşünüyorum ben.
Bakalım.
Hadi.
Hop. Tırman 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 tırman.
Evet, diğerleri orada kalmış. Biz burayı geç, geçeceğiz inşallah.
Hadi tırman hadi.
Geçeceğiz, geçeceğiz. Geçeceğiz, geçeceğiz.
Geçeceğiz geçeceğiz. Elbet buradan geçeceğiz.
<laughs>
Aa, ama alamadan aşağı düştün ya.
Ben
Canlar, oyun aşırı tatlıydı. Bu tarz oyunlar özellikle Yağız'la sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.